Videomuzda sizlere e, kendi yapmış olduğum işlerden bahsedeceğim. Çocuk odası yaptım. E, İnşallah yaptığım işleri beğeniyorsunuzdur. Beğenirsiniz umarım. Bunu e, kontaplak malzemeden yaptım. Dolap arkalığı olarak da geçiyor adı. E, kontaplağın boyasız yönünü boyadım. E, vereceğim püf noktaları kaçırmayalım. İş basit gibi ama bazı püf noktalar var, onları yapmadık mı işte sıkıntı olabiliyor. Ee, boyasız yönlerini boyadım. Yani arka tarafını. Öbür yüzü de boyalı zaten. Ee, kontaplak biliyorsunuzdur. Bir yüzü boyalı, bir yüzü boyasız. <coughs> Boyalı olan yüzü de duvara yapıştıracağım ama yapıştırmadan önce boyasını kazımam gerekiyor. Çünkü üç beş ay içinde e, boyasıyla boyası duvarda kalıp parça düşebilir, parça atabilir. O yüzden e, boyasız yönünü boyadım. Boyalı yönünü de flex zımparayla güzelce kazıdım ve silikonla yapıştırdım bu parçayı duvara. Umarım şöyle komple aldığınızda e, beğenmişsinizdir. Çocuk odasında kendim de arıcı olunca, mobilyacı olunca ufak bir böyle tasarım yaptım. Ee, kozalak kozalakları tek tek boyadım. Yaklaş. Kozalakları tek tek boyadım. Sizce arada pelit var. Pelitleri boyadım. Biri düşmüş zaten, e, zamanla olabiliyor. Yapıştırmam gerekiyor. Küçük küçük kutucuklar astım ağaca. İnşallah beğenmişsinizdir. Şu tarafa baktığımızda da bu tarafta e, sizce dolap için e, en kullanışlı, en kullanılan yer neresidir? Bence bir dolapta en kullanılan yer çekmecelerdir. Çekmeceleri o yüzden e, bel hizasını aldım. Neden bel hizasını aldım? Eğilip çekmece açması sıkıntı olacağı için alt tarafı kapaklı bir şey düşündüm. Tabi böyle eğilip çekmece açmak her zaman sıkıntılı. O yüzden size böyle <laughs> eğilmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bel fıtığı olabilirsiniz. Bende öyle biraz rahatsızlık oluştu. Ee, çekmeceleri bel hizasında düşündüm. Rahat ulaşım olsun diye. İnşallah beğenmişsinizdir bu dolabımı da, yaptığım dolabı. İçi de bu şekilde. İki taraflı raf, ortası elbise askısı. Çekmeceler aynı bu şekilde. Alt tarafı ise böyle.